Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber Reco'nun hesabını inceleyeceğiz. Hesap efsane bir hesap arkadaşlar. Şöyle efsane bir hesap. Oyunculuk anlamında aynı Marcene'nin hesabı gibi mükemmel bir hesap olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Video sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Yorumlarınızı hepsini de okuyup kalp attım biliyorsunuz. yedi bin aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Çok az kaldı zaten. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yan kanalımda efsane videolar da gelmeye devam edecek. Bergençer kanalıma açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kesinlikle oraya da destek olmayı unutmayın. Güzel videolar, shortslar geliyor. Şu an arkadaşlar bu ana kanalımda yeni bir short serisine başladım. Mağazada böyle günlük özel teklifleri alıyorum ve bunun şu an üç videosunu yaptım shorts olarak. O yüzden o shortslara lütfen destek olun. Ee, çok güzel ödüller geliyor günlük olarak. Ben de onları genelde alıyorum hoşuma gittiği için. Ve bunları shorts yapmaya karar verdim. Ee, orada yeni seri e, devamını istiyorsanız kesinlikle shortslara yardırın. Ana kanaldaki shortsları e, arttırmaya devam ediyorum böylece. Daha fazla shorts yüksek ihtimal gelecek artık. Günlük özel teklifler çünkü çok iyi. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Ayrıca Reco'da hesabı verdiği için teşekkür ediyorum. E, şimdi baktığımız zaman burada olan ortaklar gerçi şunlarmış zaten. Onlara çok bakmayalım. Savaş rozeti e, Battle Royale e, böyle, ekip çalışması böyle. Şu anda bu savaş rozetini almış. Teçhizatlarda on dört gün, on yedi gün, e, on yedi günlük vesaire görüyoruz. E, onlar zaten ne kadar var göremiyoruz şu anda gün sayıları olduğu için. Şimdi buraya baktık. E, direkt karaktere gidiyoruz arkadaşlar. Karakter. Karakterlerde büyük ihtimal çoğu vardır. Zaten kendisi Tatsuo'yu kullanıyor. dokuz seviye yapmış. Bakalım şöyle, aynen fulllemiş Tatsuo'yu. Herhalde seviyor. Yüksek hızda ileri atılır. Ha, hızı seviyor zaten. Reco hızlı bir oyuncu. Kendisiyle oynama imkanım oldu çok kez. E Ç falan oynadık. Zaten E Ç kasıyor. Az sonra göreceksiniz E Ç'deki e, rütbesini falan. Bayağı sağlam. Burada olmayan karakterler Santino, Shani, Notora, Steffi, Capella, Klu, Kenta, Homer, Patra, Suzy ve Ignis'miş. Toplam arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on, on bir karakter yok. Diğerlerinin hepsi açık diyebiliriz. Yoldaşlara gidelim. Bakalım hangi yoldaşlar? Ronaldo varmış. Evet, Cristiano Ronaldo. Hadi bakayım. Güzel. Ee, ortağın ismini Ronaldo yapmış. Bak bu biraz hoşuma gitti. Çünkü ben Ronaldo'yu Messi'den daha çok severim. O yüzden <laughs> ben Ronaldo'cuyum hocam. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ve on altı tane yoldaş yok arkadaşlar. Ama diğerlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Olmayanlar daha fazla. Ona da yapacak bir şey yok. Hesap genel olarak elmas hesabı değil, oyunculukla kasılmış bir hesap. Aynı Marcinek gibi, bu yüzden dedim zaten. Bu hesapta genel olarak oyunculuk daha fazla var. Aynı Marcine'in hesabı gibi.
Evet arkadaşlar, bu arada sol üstteki, e, şey bug'a girmiş Reco'da. Bu bir türlü olmuyormuş. Sürekli böyle işleniyor gözüküyor. Ve bunu bana da söyledi. Ben dedim ki yapacak bir şey yok. Umarım düzeltebilirsin yani Discord falan yönlendirdim. E, umarım düzeltebilir o. E, bug'a girmiş nasıl olduysa artık. E, gerçekten bir sıkıntılı işler. E, bu Garena'da oluyor. Şimdi altmış bir seviye beş bin beş yüz altmışta like'ı var baktığımız zaman. E, gayet güzel. Reco bir S T isimli hesap. Booyah Pass'leri var arkadaşlar. Bu hesabı dört kere Booyah Pass almış. Hiç elmas atmamış diyemeyiz. Şu anda dört sezondur ard arda Booyah Pass alıyor. Ama genel olarak baktığımız zaman öyle inanılmaz dolu bir hesap asla değil. Asla, sadece son dört sezondur Booyah Pass almış. Onun dışında para olarak çok da bir şey yok yani burada. Ee, kahraman amblemi dokuz tane var ki yedi, oha o ne lan öyle. Ha, herhalde usta olduğu için. Büyük usta olmuş arkadaşlar büyük ihtimal yirmi birinci sezonda. Ee, bu bayağı bir parlıyor ama nasıl bu kadar parlıyor? Harbiden bunu bayağıdır görmemiştim ha, böyle parlayan şey. Güzel parlıyor. Şu anda da e, toplam yüz altmış sekiz puanı var arkadaşlar. Bakın. E Ç'de yüz altmış sekiz puanı var. Hatta şöyle direkt E Ç yapalım da S S alırım. Profil, videoya profil koyarız. yirmi üçüncü sezonda şu an yüz altmış sekiz yıldız. Gayet güzel diyebilirim. E Ç gayet güzel kasıyor. Kahraman amblemi B R'de iki tane var. Burayı çok kasmamış zaten. Bu yapesleri gördük. SpaceX klanında şu an iki seviye beş kişiler klanında zaten. SpaceX'de kalıcı olarak duruyor şu anda. Oranın, e, sabit duran elemanlarından diyebiliriz. E, şimdi burada baktığımız zaman zaten oynayışından da göreceksiniz. yedi yüz altı E Ç'de oyunu var. üç bin beş yüz dokuz kill. K D çok iyi. iki nokta kırk dokuz. K D ikiyi zaten geçiyorsa E Ç'de çok iyi. Burada neredeyse de iki elli olacak yani. Gayet gayet iyi diyebiliriz. Baktığınız zaman elli dokuz kazanma oranı, altmış sayalım. Bence güzel. kırk dört kafa oranı var. Bence bu çok önemli bir şey. Çünkü E Ç'de rütbeniz yükseldikçe kafa oranınızın azalması gerek doğal olarak. Çünkü, e, rakipler çok zordur. İşte özellikle büyük usta olayında biz ustada bile zorlana zorlanıyoruz ama büyük ustada gerçekten daha daha zor rakipler var. Küreselde şu an zaten. E, o yüzden yani, e, kafa oranı bence gayet sağlam. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. yirmi bin kile kırk altı kafa oranı var. Burada da gayet güzel. E Ç genel olarak da çok iyi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da silahları görüyorsunuz. E Ç'de şu an Türkiye M P beş on birincisi. G on sekizde Türkiye yirmi dördüncüsü. U S P çift U S P'de yirmi altıncı sırada Türkiye'de ve M bin on dörtte de doksan üçüncü sırada arkadaşlar yine Türkiye'de. Toplam dört adet silahta Türkiye sıralamasına girmiş. En iyisi de M P beş. on dokuz bin beş yüz yedi puanda şu anda. Kafa oranı elli, sekiz yüz seksen sekiz kill almış. E Ç'de altı ünvan sayısı.
Gerçekten e, bölge altı ünvan ve çok güzel arkadaşlar. Bu dört silahı da Türkiye sıralamasında. Diğerleri zaten Gaziantep. Antepli on yedi yaşında. Bana ama abi diyor. Niye bilmiyorum. Ben on dokuza yeni gireceğim. yirmi sekiz Nisan'da on dokuz yaşıma gireceğim. Yani bu adam <laughs> bana abi diyor. Ama bilmiyorum. Büyük ihtimal belki de saygıdan diyordur. Tabii ki sıkıntı yok. E, şu anda aramızda bir yaş var. Yani Nisan yirmi sekizinde iki olacak yani falan. Yani çok da önemli değil tabii. Bana e, bir iki yaş böyle küçük olan abi dese demese de çok da önemli değil bence. Onu takmıyorum. Şimdi baktığınız zaman B R'de çok bir şey yok zaten. B R normal ama E Ç'de çok çok iyi. E Ç'de çok çok iyi. İstek listesinde şunlar varmış. Wow. Bu yeni gelecek tavşan. Bunları ekleyebiliyoruz değil mi? Öyle olmayan şeyleri de ekleyebiliyoruz. Bak bu güzelmiş. Bushido'nun seçini. Bunları isteğe koymuş. Sakura'yı koymuş. Helal olsun Sakura Makura. Bunları da koymuş bak. Ulan şunlar bizde de olsaydı keşke be Reco. Reco da en iyilerini koymuş arkadaşlar. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Yani bayağı mantıklı şeyler istek listesine eklemiş. Buradan hemen e, şuradan ayarlara bir gidelim. Ünvanlara buradan da bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz E Ç'yi zaten az önce görmüştük. Burada kılan e, yok. Normal ünvanlarda Evo koleksiyon, zincirleme suikast, barışçıl, ezici, kafa uzmanı. Diğerleri de şu şekilde gözüküyor. üç senelik bir hesap arkadaşlar. Başarımlar şu şekilde. Buradan hemen göstereyim onu da. Başarımlara gidelim. Toplam hesap üç senelik bir hesap. bin yüz elli dört günlük olduğunu söyleyebiliriz. bin dört yüz altmış bir olduğu zaman toplam dört yaşına girecek ama daha çok zaman var. Şu an hala üç senelik ve bu hesabı şöyle diyebiliriz. Yani üç senede üç senede arkadaşlar altmış bir seviye beş bin beş yüz altmış like var. Aslında çok aktif olmadığını da görebiliyoruz burada. Zaten şimdi daha net göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi rütbelere geldik. Buradan hemen derece geçmişine gidiyorum. Şafak seyahatinde zaten sezon yirmi üç şu an yüz altmış sekiz puan. Ee, burada arkadaşlar geçmişe bakıyoruz. Burası gerçekten çok garip. Sezon altıdan sonra bakın hiç aktif oynamamış. Hatta sezon on dörtte bronz bir ile bitirmiş. Ama sezon on yediye geldiğimiz zaman, yani üç ay sonrasına geldiğimizde birdenbire oyuna aktif ol-, olarak dönmeye başlamış. yüz kırk iki yıldız ile ustayla bitirmiş. Ondan sonra sezon on sekiz gene salmış kahraman olup. Sezon on dokuzda usta altmış yedi. Sezon yirmide usta elli bir. Ama sezon yirmi bire geldiğimiz zaman birdenbire büyük usta bir olmuş yedi yüz doksan üç yıldız ile arkadaşlar. Küresele girmiş yani net olarak, hatta küresel ilk yüze rahat girmiştir diye düşünüyorum ben aslında. Çünkü yedi yüz doksan üç yıldız baya baya sağlam. Buradan da hemen bakalım, geçmiş görüyoruz. Yine iki nokta on üç K D ile bitirmiş. Kafa oranı da kırk üç arkadaşlar. Gene kırkın üstünde, gene ikinin üstünde K D. Çok çok sağlam.
E, bayağı güzel. Kazanma oranı yine elli dokuz. Yani genel olarak kazanmış. Oynadığı oyunların çoğunu kazanmış. Şu anda da yüz altmış beş gözüküyor. Seçkin Usta'da e, bayağı da güzel. E, sezon yirmi iki şu anda Seçkin Usta gözüküyor. yüz altmış beş mi? Gerçi yok, şu an yüz altmış sekiz ama orada herhalde öyle gözüküyor. Şimdi buradan B R'de mesela yok arkadaşlar. B R kasmamış ama E Ç'de gerçekten baktığımız zaman E Ç'ye sezon on dokuzdan sonra, sezon on yedide zaten çok güzel yapmış. Ondan sonra sezon on dokuzdan sonra ivme yakalamış diyebiliriz. Son iki sezondur inanılmaz, e, küresele kasıyor. Buradan da bunu görüyoruz. Yani çok aktif oynamamış hesabı üç senedir. O yüzden altmış bir seviye şu an hesap. Ama aktif oynasaymış neler neler yaparmış düşünemiyorum. Burada arkadaşlar E Ç silah şahında zaten yine M P beşte birinci olduğunu görüyoruz. Gaziantep'te on dokuz bin beş yüz yedi puan. Türkiye'ye geldiğimiz zaman burada direkt Reco'yu on ikinci sırada aktif olarak görüyoruz. Burada da, e, zaten diğer silahlar da yine aynı şekilde, o G on sekiz falan filan. Onlar da aynı. O zaman hemen Lab'dan devam edelim bu oyuncu hesabına. Devam ediyoruz. Burada renkli kıyafetlerin hiçbiri yok. Ee, burada Buz Alevi Hiper Kitap, e, açık arkadaşlar ve bir seviye. Bak bir tanesini açmış. Bu hoşuma gitti. Genelde böyle iyi oyunculu hesaplar çok para yatırmıyorlar zaten. O garip bir detay mesela. Yine Marcan da aynı şekildeydi ama onlar demek ki öyle oyunculukla ön planda oldukları için çok yatırmıyorlar. Şimdi burada Gillespie'ye baktığımız zaman vallahi yanlış tuşa bastım orada var ya, harbiden oyun kastı bir ufak. Şimdi Gillespie'de bir şey yok. Monson Uraki'ye geliyoruz. Burada var arkadaşlar, beyaz kazağın olduğunu görüyoruz. Beyaz siyahlı kazak, e, olduğunu görüyoruz. Sivit gibi, daha doğrusu sivit de diyebiliriz. Şimdi burada bunlar yok. E, potansiyel yok. Selected'a geliyoruz. Selected. Oo, şu set aslında gelse var ya. Bu gelmiş miydi ya gerçi? Herhalde gelmişti. Şu gelmedi ama bak. Bu, bu harbi güzelmiş ha. Bu gelse güzel olur da herhalde pahalıya patlar. Alamayız büyük ihtimal. Şu arabayı ben hala görmedim arkadaşlar. Şu araba gelse çok güzel olurdu. Her neyse burada da yok bir şey. Densho'ya geldiğimiz zaman büyük ihtimal olsa zaten gösterir. Angelik'te mavi buzumuz var arkadaşlar. Mavi melek buzunun olduğunu görüyoruz. Burası bu şekilde. Terzi bu şekilde. Bu Yapes elektrik var. Galactic Odyssey üç tane açmış. Elektrik'te iki tane açmış. Set, e, diğer seti açmış. Burada animasyonları açmış. Şimdi diğerlerine baktığımız zaman da bunlar zaten yok. Son dört sezondur açtığı için, e, onların olmadığını söyleyebiliriz.
Bu arada arkadaşlar az önce yanlış söylemiş olabilirim. Şu anda yüz altmış sekizinci sırada ama yıldızı iki yüz yetmiş beş. Yani Büyük Usta bir olmuş. E, iki yüz yetmiş beş yıldız şu an. Sırası yüz altmış sekiz. Orada bir karışıklık oldu çünkü oyun o, o kadar karışık yapıyor ki orayı. Profilde öyle gözüküyor. yüz altmış sekiz gibi gözüküyor ama yıldızı iki yüz yetmiş beş. Ve arkadaşlar şöyle bir detay var. E, küreselde yüz altmış, e, kaçtı? yüz altmış sekizinci zaten onu söyledik. Ben şöyle bir detay fark ettim. Şu an onda küreselde olan birisi ekli arkadaşlar. yetmiş sekizinci sıradaki kişi Fleck isimli kişi şu anda üç yüz yetmiş yıldız ve Reco'da ekli. Zaten burada listede de görmüştüm ben. E, ben, e, Fleck burada ekli arkadaşlar. O da ayrı bir detay. Adam küresel yetmiş dokuzuncusu Reco'da ekliymiş. Tabii ki ben de varım. Kendime like'ımı da gönderdim. otuz bin like'ı geçtim. Desteğinizden dolayı da teşekkürler. E, bayağı bir güzel oldu. Yani gerçekten oyunculuk olarak çok iyi. Oyuncularla da ekli olduğunu söyleyebiliriz ama ekli olan kişi çok yok arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi. dört seviye, e, yeni M bir on dört var. Ulan adı birazcık şeymiş ama neyse. <laughs> Çok da şey yapmayalım. An doksan dört şeytan yoluma bir seviye. E, M P beş dört seviye. bir seviye FAMAS var. üç seviye X M sekiz var arkadaşlar. E, Alfa Megalodon yine beş seviye. Tamamdır. Burası bu şekilde. Bu arada o ismi büyük ihtimal sansürleme ihtimalim var. Çünkü harbiden, e, M bir on dördün adı birazcık kötü yani. YouTube'da olması kötü olur bizim için. Onu bir sansürleyeceğim. E, ama, e, ben onu bilmiyordum bak. Bilsem göstermezdim. Olsun, yapacak bir şey yok. E, M dört A bir üç tane var. Burada hani anonslu olanı görüyoruz. Alevli kafatası, hasar iki şarjörü bir. dört tane A K kırk yedi. İsabetli iki atış hızı bir. M on dört iki tane, biri süreli. Scar yedi tane var arkadaşlar. Burada zaten beş seviye Alfa Megalodon. Groza bir tane. FAMAS üç tane. Evo FAMAS bir seviye şu anda. X M sekiz üç seviyelik yine anonslu olan Evo silahı. An doksan dördümüz beş tane. Evo An doksan dört bir seviye zaten. Ee, onu da görüyoruz ama genelde bir seviye niyeyse. Bak o garip. Bunları bir yükseltse güzel olur. iki tane plazma. dört tane A U G'umuz var. üç tane parafal. Ee, güzel bir parafal deseni yine. Şu parafal sağlam. iki tane yalı çapkını. Bu da güzel bir yalı çapkını. bir G otuz altı. üç S K S deseni. üç tane C V D. Şu C V D daha iyi bu arada. Doldurmaz bir atışı bir. Oyunun en iyilerinden birisi ve çok seri. Tam rejoluk bir C V D. Büyük ihtimal bilmiyordur. E, bunu bir kullansın. Tavsiyem burada, zaten videoyu izleyecek. Yorumlarda Reco'nun yorumunu sabitlerim arkadaşlar. Her incelediğim hesapta yorum sabitliyorum biliyorsunuz. O yüzden ona da bir e, like atarsınız, abone olursunuz. Burada iki tane ağaç kakanı var. Iris falan filan. Çılgın patenci A C seksen ile beraber iki tane A C seksen.
Burada arkadaşlar iki tane M iki yüz kırk dokuz var. İkisi de çok iyi desenler. Bu isabet bir atış hızı bir gene güzel bir M iki yüz kırk dokuz. Diğeri zaten şu pembe olan bence oyunun en iyilerinden. E, burada M altmış üç tane var. Bir zaten atölyeden gelen, önceden gelen bir desen. Bir tane kort deseni. altı tane U M P'miz var. Yine atölye U M P'si burada. Zebra U M P'yi görüyoruz arkadaşlar. Güzel bir U M P. Menzil iki hasar bir. Herhalde ya dört artı iki ya da beş artı iki gibi bir şeydi. M P beş Evo'muz burada. Toplam dört seviye zaten, e, Türkiye sıralamasında görmüştük bunu. En iyi, e, kullandığı silah olduğunu söyleyebiliriz E Ç'de. Genelde E Ş kası. Burada arkadaşlar M P beş orman lavı var yine. Bu da atölyeden gelen bir desendi önceden. Burada, e, dokuz tane M P beş zaten gösterdik. iki tane V S S var. Güzel V S S'ler. dört tane M P kırk süreli olan yirmi dört günlük. M P kırklar çok iyi değilmiş. Yapacak bir şey yok ona. E, P doksan yine üç tane olduğunu görüyoruz. Zaten bu gidecek iki tane diyebiliriz. iki P doksan. C G on beş yok. Thompson üç tane şöyle anonslu bir desen kullanıyor. Şarjör iki, atış hızı bir. Güzel bir desen bak. Güzel desen. Vektör yok. Makon beş tane desen var toplam. Burada zaten en iyilerden biri. Menzil iki, isabet bir. E, Bizon yok. Pompalı da zaten Allah arkadaşlar gene, e, burada görüyoruz. Gene büyük ihtimal bir sansür atacağız. E, olsun, yapacak bir şey yok. iki tane M on dört, altı tane Spas, e, e, M A G yedi üç tane var. Şarj bozan iki tane. Trogon iki tane. A V M üç tane var. dört tane Kar doksan sekiz. M seksen iki B bir tane. M yirmi dört yine bir tane. Şöyle kuşanalım. E, şifa tüfeğiyle V S K doksan zaten yeni bir silah. Şifa tüfeği de yok. Bir tane Deagle, iki tane G on sekiz, M bin sekiz yüz yetmiş üç iki tane, M beş yüz üç tane, M bin dokuz yüz on yedi iki tane, U S P yine çifte altın olan desen, üç tane Uzi deseni. Güzel, şu zaten oyunun en iyi Uzi'si. Şifa tabancası, el topu, buz tabancası yok. altı tane tava deseni var. dört tane palası var. Şu güzel bir pala bence. dört tane beyzbol sopası var. Bir katana. Şurada altı tane tırpan deseni. iki tane F F bıçağı. Bir tane yumruk alevli olan en iyilerden bir tanesi. O yüzden güzel. yirmi tane el bombası. Şöyle yirmi el bombası görüyoruz. on iki tane buz deseni var. on iki buz deseni. Yine burada şöyle şu şekilde gösterelim. Şu mesela bayağı iyi bence. Yıldızlar arası falan güzel. Diğerlerinde iki tane M yetmiş dokuz ki şunu bir kuşansın ya, bu güzel desen bence. Arada lazım olur. yüz yetmiş bir tane toplam deseni var. Hemen buraya da gösterelim. Kadim altı tane zaten Evo. En fazla olan beş seviyelik Scar. Ee, toplam altı tane Evo'su var. Bence yine de güzel. Hiç olmamasından iyidir yani. beş seviye Scar falan. Ee, dört seviye M P beş, dört seviye M on dört iş yapar. Mythic'te yirmi dört tane sarı nadir, kırk sekiz tane destansı.
Nadir seksen yedi tane. Sıra dışı da altı tane olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda hiç oda kartı yok arkadaşlar. sıfır sıfır hepsi. on dört tane üretim diyarı var. Ee, burada ana sayfaya baktığımız zaman Mimar ikide şu anda. Mimar üçe yeni geçecek. Çok fazla oda oynamamış. Yine de ama e, güzel ilerlediğini söyleyebiliriz. Biraz daha üretim diyarını arttırırsa sondaki ifadeye de yakında umarım ulaşabilir. Hop, U M P'yi ben aldım şu an, evet. Fazladan bakın hesaba girdim, uğurlu geldim arkadaşlar. Buraya bayağı girmemiş herhalde. Ben girdim, U M P'yi de aldım. <laughs> Hayırlı olsun diyorum. Ee, burada iki tane kostümü var. Erkek kostüm olarak köpek balığı ve e, McLaren kostümü var. Bu atölyeden gelen bir set arkadaşlar zaten ama onun sadece şapkası var. Mesela bu garip bir detay. Bu atölyeden mi geliyordu ya? Atölyede vardı böyle bir şey hatırlıyorum. Yani bunun sadece şapkası var. Şimdi diğerlerine baktığımız zaman yine e, şu altın otomattaydı sanırım. Böyle bir şapkalı setimiz var. Şu bence güzel. Bu set hoşuma gidiyor benim. Böyle bir sergüzeşsi bak, bu da güzel set. Bu da güzel set. Yine burada zaten Sarı Prens. E, kesinlikle çok iyi. Mafya'nın şapkası var. E, Booyah Pass'ten geliyor. Bunlar zaten Booyah Pass. Bu mesela aynen gene Booyah, güzel Booyah Pass bence. Hoşuma gidiyor benim çok. Şöyle yine e, Booyah Pass'ten gelen setimiz. Hemen devam ediyoruz. Bu mesela ya Elite Pass miydi Booyah Pass? Bunu unuttum ya. Ben Elite Pass gibi hatırlıyorum sanki. Bu önceden vardı çünkü. Maskeyle de yalnız uyumlu oldu, onu fark ettim. Burada şöyle saçlarımız var. Şu mesela aynen yeni gelen zaten şeydi. Şans çarkına gelmişti. Şimdi buraya bakayım, farklı bir şey varsa gösterelim. Onun dışında yoksa göstermeyelim. Bunu ben de almıştım şapka. Zaten shortslarda vardır illaki. Ya da önceki videoda ya, e, veya shorts'ta almıştım. Önceki videoda almışım onu aynen. O şapkayı. Burada e, maskem olarak tavşanımız. Tavşanımız var. Güzel. Oo, burada yine atölyeden güzel arkadaşlar. Atölyeden gelen samuray seti. Bunu da gördük. İyi oldu. Şimdi hemen devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz. İlgi çekici şeyler var mı diye bakıyorum. Şöyle bir setimiz. Bu altın otomat ya, bunu geç. Oo, bu şey Sigma şeyi arkadaşlar. Sigma müziği çalarken bu, bu maske harbiden tam onun şeyi yani. Evet, şimdi burada gangster maskesi var. elli üç tane maske burada. Şapka doksan iki taneydi. yirmi sekiz tane yüz boyası. Hemen şöyle bir bakalım. yirmi sekiz tane gene iyidir ya. Hiç yoktan iyidir bence. yüz yetmiş sekiz tane üstü var. Bunları zaten gösterdik. Güzel. Burada M C Funk'ın komple varmış hali. Bu hoşuma gitti bak. M C Funk güzel set. Altın kafein e, sarı şeyi var, forması. Burada da yine ooo ıslak son krem. Bu da güzelmiş bak. Harbi iyi. Tamamdır. Buraları devam ediyoruz. Bu gene Yüklemeden gelen ödül. Onu da almış tabii ki. Ee, Kestane Bey seti var. Hemen buradan devam ediyoruz. Hulk var arkadaşlar. Güzel. Hulk'un üstü varmış. Bu iyi oldu. Hemen devam edelim. Tişörtler bu şekilde. yüz yetmiş sekiz tane üst toplam. yüz on yedi tane pantolon var. Bu zaten bu ya pes. Hemen devam ediyoruz. Tavşanı gösterdik. Bakalım fazladan böyle farklı bir şey var mı? Evet, pantolonlar bu şekilde. Yüz dokuz tane ayakkabısı var. Bu zaten M C Funk ayakkabısı. Yine beyaz ayakkabı görüyoruz. Yeşil terliğimiz var. Ee, diğerleri yine kanlı kanat seti. Az önce de gösterdim. Bu ayakkabılar bu şekilde. yüz dokuz tane ayakkabı. Bir tane şöyle bir set, bu zaten mevcut. yirmi dört tane ifadesi var arkadaşlar. Kurbağa, oturma ifadesi yenilerden. Ee, Kaptan Buya eski bir ifade. Bayrak, gül, örümcek duyusunu kuşanmış. Şafak seyahatinin ifadesi. V adımları, neşeli dans, kuğu ve gülme ifadesi kuşanılmış. Bunun dışında diğerleri yine şöyle E Ç dereceli ustadan gelen kahraman, e, çılgın gitar, F F S altıncı yıl dönümü tekmemiz var. Şöyle şeref ödülü on günlük. Diğerleri de şu şekilde arkadaşlar, yirmi dört tane ifade. Bir tane de zafer adımları M V P ifadesi burada görüyorsunuz, bu şekilde var. Burada arkadaşlar toplam otuz dört tane çanta var. Ee, hemen şöyle gösterelim. Zaten mor olan tavşanı kuşanmış. Diğer çantalar şu şekilde yine pembe tavşan falan da burada mevcut olduğunu görüyoruz. Güzel çantalar bence. otuz iki tane ölüm kutusu var. Kurbağayı da burada görüyoruz. Evet, buralar bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle ölüm kutularını gösterdim. Burada otuz dokuz tane paraşütümüz var. otuz dokuz tane paraşüt, zaten güzel paraşütler olduğunu görüyoruz. Yani mavi şu para falan filan. E, iki tane, e, gemimiz var. Miço gemisi zaten iyi, güzel. Şu an yeni gelen bir şey ve baya baya güzel. Bunu alması iyi olmuş bence. otuz sekiz tane de sörf tahtası var. Şurada yine sağlam olanları görüyoruz en üstte. Çok güzel. otuz sekiz tane. E, araçlarda dört tane Ferrari'si var. McLaren yeşil olanı kuşanmış. yedi tane motor deseni var. altı tane canavar kamyon. sekiz tane jip. Güzel desenler var cidden baya. Jeep olarak da yine. üç tane kamyonet. A T V'de yok ve tutu arabasında şöyle yeşil bir deseni var arkadaşlar. Bu gerçekten güzelmiş. Görmemiş herhalde, kuşanmamış çünkü. E, sekiz tane pin, yüz otuz üç tane avatar ki büyük totem avatarı mevcut burada. yirmi altı günlükte melek avatarını almış ifade, e, yüklemeden gelen. Bu totem, e, şeyi harbiden güzel. Bu avatarın olması benim aslında hoşuma gitti. Güzel bir avatar çünkü. E, güzel ve eski bir avatar. Her hesapta gerçekten yoktur aslında. yirmi altı günlükte şöyle Zafer'in kanatları bayrağımız mevcut gene. E, bu da melek bayrağı.
Gene yüklemeden almış. Burada zaten arkadaşlar yirminci sezon en az böyle en on dokuzuncu sezon gümüş sancağı var. Onun dışında yirmi, yirmi bir. E Ç'de işte baktığın zaman altı sezon. O zaman ismi takım çarpışmasıydı. T Ç gözüküyor. Aga be. Şu anda E Ç yaptılar. T Ç bence biraz daha güzeldi ama E Ç'ye alıştık şimdi. Zaman geçe geçe E Ç'ye falan alışıyoruz. İşte zaman geçince alışıyoruz ama eskiler her zaman güzeldi diyebiliriz. yüz altmış iki tane bayrak. Burada arkadaşlar bir tane sihirli küp, kırk dört sihirli küp parçası var. E, şans olmadı fişi altı tane. Şurada yine E Ç kartları, B R kartları görüyoruz. İndirim kuponları böyle. üç bin iki yüz e, deri jetonu var. dört yüz yetmiş beş tane klan jetonu, otuz dört F F jetonu, yirmi beş dost parası olduğunu görüyoruz. Sihirli küpe şöyle bir bakmak istiyorum. Hangi setler? Evet, setler bu şekilde arkadaşlar. Çoğunu zaten almamış. Birini aslında alabilirmiş bak. Belki görür bu videoyu. Videoyu izledikten sonra birini almaya karar verir. Dost parasında da yine şöyle alabileceği şeyler olduğunu görebiliyoruz. Buradan hemen şunlara da bakalım. yüzde yüz altın kartı sınırsız. X P yüzde elli kartı seksen bir günlük ve yüzde elli altın kartı da kırk altı günlük olduğunu söyleyebiliriz. Hemen arkadaşlar kız karakteri geçin. Bu arada e, Tatsuya'nın adında One Shot V S yapmış. Bunu da e, ince detay olarak göstermiş oldum. Çünkü One Shot çok attığı için büyük ihtimal böyle bir isim koymuş, ince detay. Burada yine kız seti olan kraliçe boksörü görüyoruz arkadaşlar. Genelde bu hesaplarda kız seti böyle dolu oluyor. Niye zaten bilmiyorum. Kız setleri oyunda eskiden çok olduğu için, şu anda da gerçi çok var. Hani hep böyle kız seti fazla olduğu için bak mesela şöyle e, farklı şeyler görebiliyoruz kız karakterde. İşte şöyle sihirli küpten gelen falan filan. Böyle setler bu hesaplarda oluyor. Bende de mesela büyük ihtimal kız seti daha fazla olma ihtimali çok yüksek. Çünkü harbiden kız seti çok çok var bende. Kız erkek karışık zaten. Yakında zaten benim hesabı da inceleyeceğim arkadaşlar. Çok bir şey kalmadı. Az daha sabredin. Benim hesabı da inceleyeceğim. Rahat olun yani. O da gelecek. Tabii o bayağı bir uzun süreceği için. Hani şu anda onu yapmak ee, birazcık gerçekten bir, biraz zaman lazım arkadaşlar. Çok uzun olacak benim hesap inceleme. Hani o yüzden ee, o da gelecek ama rahat olun. Kesinlikle gelecek. Kendi hesabımı böyle detaylı bir şekilde, en detaylı şekilde zaten ben inceleyebilirim. Hani benden daha fazla kimse inceleyemez büyük ihtimal. En detaylısını ben yaparım her türlü. Şimdi burada işte üstler falan filanlar şu şekilde kız karakteri de gösterelim. Atladığım bir şey de var mı diye bakıyorum bir yandan. Böyle çok enteresan fazla şey yok. yüz on yedi tane pantolon yine şöyle gösterelim. Evet, bu mesela bu yaptığı gene kız hali var burada. Şöyle atlamayalım, hepsini bir gösterelim.
Mesela mesela güzel bu etkinlik. Bu oyuna hiç görmedim demişim arkadaşlar. Hiç görmedim bir set demişim ve hani Toprak abinin videosunu demişim, onu hatırlıyorum. Onun hesabı incelediğimde bu seti gördüm. Demiştim ki bu oyuna hiç gelmiyor. Sonra bu oyunu etkinliğe getirdiler. Bedava herkes aldı. Ben ben de aldım. Harbiden çok garip oldu aga. Ben konuştuğum zaman olmayan şey geliyor oyuna. O çok garip bir detaydı harbiden. Sonra Toprak abi bana diyor ki ulan sen söyledin set geldi anasını satayım. Sadece bende vardı. <laughs> Adam haklı aga. Adam haklı yani. Şom ağzıma tüküreyim harbiden. Nasıl olduysa Garena beni mi duydu artık bilmiyorum. Etkinliğe getirdi. Adam hani senelerdir gelmemiş. Ben videoyu çektikten sonra gelmesi çok garip bir detay. Çok garip cidden. Arkadaşlar böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Reco'nun üç senelik hesabını inceledim. Takipçimin üç senelik hesabını güzel bir şekilde tüm detayları inceledim. Kendisine tekrardan hesap verdiği için teşekkür ediyorum. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar video destek olmayı unutmayın. Like, yorum, abone desteğiniz çok önemlidir. Çünkü bu videolar zahmetli oluyor çekmesi falan filan. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Böyle hesap inceleme devam için kesinlikle yorumlarınızı atmayı unutmayın. Çay çorba alıp izleyin arkadaşlar. Çok da güzel hesap incelemeler yapıyorum bence. Yorumlara da kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi falan da alayım. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Beroyun'la kalın.